Balıkesir yolundan herkese iyi bayramlar.
Good Invest Gayrimenkul Antalya'dan hepinize selamlar. Herkese iyi bayramlar dileriz.
Ülkemizin başkenti Ankara'mızdan ve Ankara'mızın gözbebeği Çukurambar Ofis'ten herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Merhaba, ben Rafet Emre. Good Invest Emre Gayrimenkul Edirne. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum.
Good Invest Alfa Gayrimenkul Bayraklı İzmir. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Ankara Tandoğan'da faaliyet gösteren Good Invest Sky Gayrimenkul olarak Good Invest ailesini bayramını tebrik ederiz.
Good Invest Roza ailesi olarak bayramınızı kutluyoruz.
İyi bayramlar dileriz. Nice güzel bayramlarda buluşmak üzere.
Good Invest Ekol Etlik'ten selamlar, merhabalar. Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, esenlikler dilerim.
İstanbul Üsküdar Good Invest Nergiz Gayrimenkul'den herkese sevdikleriyle birlikte geçireceği sağlıklı mutlu bayramlar dilerim.
Merhabalar, ben Aylen Good Invest Prestige Gayrimenkul'den Suat İkan. Herkesin bayramını tebrik eder, sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim. Herkese selamlar.
Good Invest Ezgi'den Timur ben. Herkesin Ramazan bayramını ve Good Invest ailesinin Ramazan bayramını canı yürekten kutluyorum.
İstanbul Beylikdüzü Good Invest Intercity Gayrimenkul olarak bütün Good Invest ailesinin bayramlarını tebrik ediyorum.
Hayırlı kazançlar, hayırlı günler.
Good Invest Koza, Mardin, Yüksel Özdemir. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Muğla Köyceğiz'de hizmet veren Good Invest Flora Gayrimenkul herkesin bayramını tebrik eder.
Good Invest Kaynak Gayrimenkul herkese iyi bayramlar diler.
İyi bayramlar.
Good Invest Yeni Ofisi olarak ülkemizin, müşterilerimizin, danışmanlarımızın Ramazan bayramını kutlar. Ramazan bayramının hayırlara, bereketlere ve refaha vesile olmasını dilerim.
Good Invest Balgat Ofis'ten herkese merhabalar. Başta tüm İslam alemi olmak üzere tüm Good Invest ailesinin bayramını kutlar, iyi bayramlar dilerim.
Kütahya'dan selamlar, sevgiler. Başta Good Invest ailesinin kıymetli broker ve danışmanları olmak üzere herkesin Ramazan bayramının en içten dileklerimle kutluyorum. Şeker tadında mutlu ve huzurlu bayramlar diliyorum.
Good Invest Akbey ailesi olarak İstanbul Kartal'dan herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Merhabalar, ben Semih Baransel Uğur. Good Invest Uğur Gayrimenkul Konya'dan herkese iyi bayramlar.
İzmir'den herkese merhabalar. Good Invest Efek Gayrimenkul olarak herkesin Ramazan bayramını kutluyoruz. Nice bayramlara.
Herkese merhabalar. Good Invest Efek Bornova İzmir Şubesi olarak herkesin bayramını kutluyoruz. Sevdiklerinizle nice bayramlara.
Good Invest Devran Gayrimenkul olarak İstanbul'dan herkesi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan bayramınızı da kutluyor. İşlerinizde ve özel yaşamınızda başarılar, bereketler ve yeni sinerjiler diliyorum.